Selamünaleyküm arkadaşlar. Yaklaş oğlum.
Yaklaş.
Arkadaşlar, araba kendi kendine gaz veriyor. Şimdi gaz pedalını sökeceğiz arkadaşlar. Aracımız Master 2. Evet. Pedal aldık arkadaşlar. Arkadaşlar, bunların pedalında düzelme oluyor. İçini açalım bakalım ne göreceğiz. Gaz pedalı bu. Takımı göstersene Ali. Mustafa Ali. Arkadaşlar, bunu Almanya'da Mustafa abi gönderdi. Hediye göndermişti bize. İçinde yok yok. Düz tut oğlum.
YouTube kanalım var abi senin.
He?
YouTube kanalım var.
Abimki var, bir de benimki. Evet.
İsmail Usta var ya. Onun kardeşi var.
Evet. Göster onu şöyle.
Ya işte büyük Albayraklar'daki Peugeot'un zamanında şey diyorsun.
Evet. Oğlum biraz otur şöyle düz, yan dik tut. He. Öyle değil. Ben böyle tutamam. Evet arkadaşlar, gaz pedalını dağıtıyoruz şimdi.
Debriyajı vites değişiyor. Araba debriyajını açıyor zaman basıp bağırıyor bir müddet sonra.
Evet.
Boşaldığım zaman.
Toprak kavuştu.
Arkadaşlar, bu göster şurayı. Şunlar zamanla düzelme yapıyor arkadaşlar. Düzeldiği için temas etmiyor. Şimdi biz bunları bu şekilde bükeceğiz arkadaşlar. Sadece bu kadar. Evet. Şunları havaya kaldırdık. Çünkü bunlar çok hassas. Zamanla aşağı doğru düzelme yapıyor. Şurayı göster oğlum. Çok ince hassas bir şey arkadaşlar. İki elle tut. Şuradan da tut. Şunları düzelttik. Şimdi temas etmiyordu arkadaşlar bunlar. Niye? Zamanla çok hassas olduğu için içeri doğru bükülüyor. Master 2'lerde bu arızalar oluyor arkadaşlar. Evet. Şimdi toplayacağız. O kadar hassas ki oğlum otur yere, oturmazsan dik burayı bana karşı çek. Heh. Otur otur. Heh. Evet. Kameramız acemi arkadaşlar. Bizim küçük çocuk. Buradan Mustafa abiye de tekrardan selam gönderiyoruz. Niye? Mustafa abi bize güzel bir takım gönderdi arkadaşlar. İlk kez kullanıyoruz. Değil mi? Abdülkadir.
Hı hı.
Bunu sen mi söktün ama bunları ortalamadan sıkmışsın.
Ben söktüm.
Şeyi civatayı mesela şu kayıp olmuş kapak.
Bunu da bu ikide bir Narvin yaptı. Bu şey debriyaj üzerindeki müşür değiştirdim dediler.
O debriyaj sert olduğu zaman genelde sertliğinden de yapıyor.
Yok, öyle bir şey yok.
Evet.
Öyle dik duruyormuş. Biz de yatay silecek pozisyonunda duruyor diyoruz.
Evet. Gel oğlum. Arkadaşlar 3 tane civatası var burada.
Arkadan doğru.
3 tane civatası, bir de fişi var. Evet.
Nasıl yaptım
Şimdi
Göster oğlum burayı.
Şöyle çıkma mı?
Sabahta yok, ben belki yok.
Göster oğlum burayı. Evet arkadaşlar 3 tane civatamız var. Somunumuz var pardon. Bir de fişi var. Evet. Fişini göster oğlum. Fişini de tutturduk arkadaşlar. Evet. Göster beni bu taraftan. Arkadaşlar Master 2'nin gaz pedalını gösterdik. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.